Akciğer yağları için ne önerirsiniz? Afrika sardunyası seti B. 40 kilit, bunun içerisinde kekik var. Kekik bronşit ama herhangi bir kekik değil tabii. Kekik deyince adam gidiyor aktardan kekik alıyor, içiyor. Bana etkili olmadı. Öyle değil. Thymus vulgaris bahçe keki olacak. Bahçe keki. Her kekik değil. Sadece Almanya'da 7785 bronşit, bronşektazi, astım, koah gibi hastalar üzerinde denenmiş. Adamın akciğere gitmiş, canlandırıyor, güçlendiriyor. Kekik seti B. Kullandığınızda akciğerde ne kadar ağır sorun olursa olsun iyileşir. Ama iyileşme kiminde %40'tır, kiminde %50, kiminde %80'dir. Kimi 2 ay kullanır, kimi 4 ay, kimi 5 ay kullanır. Uzun süre kullanırsa daha etkilidir. Sabrede hemen bazıları iyileşir iyileşmez, aa ben iyileştim, bu kullanmayayım diyor. Orada kalan mikrop tekrar çoğalıyor. Herhangi bir ürünü kullandınız, 2 ayda iyileştiniz, 2 ay daha kullanmanız gerekir. 3 ayda iyileştiniz, 2 ay daha. 4 ayda iyileştiniz, 2 ay daha kullandınız. İleride tekrar sorun oluşmaz.